Sana sıkılan kurşun ciğerime saplanır. Bilmem bu acı nasıl yüreğimde saklanır. Can verdiğin bayrağın tabutuna sarılmış, tabutuna sarılmış. Sana yüce yaradan cennetten yer ayırmış. Şehidim sen rahat uyu, biz bekleriz bu vatanı. Bu millet affeder mi sana kurşun atanı? Can verdiğin bayrağın tabutuna sarılmış. Sana yüce yaradan cennetten yer ayırmış. Melekler seni bekler hasretle gökyüzünde. Sen her şeye değersin milletin gözünde. Can verdiğin bayrağın tabutuna sarılmış. Sana yüce yaradan cennetten yer ayırmış.